Tırmanabiliyor da aynı zamanda bakın. İşte Tommy Vercetti artık tırmanabiliyor. Evet, arabadan çıktım ve yüzüyorum. Bakın Tommy Vercetti yüzüyor gençler. Hem de polis geliyor, benim hemen kaçmam lazım şuradan. Allah ulan. <laughs> Allah, arabadan uçtum şu an, gördünüz. <laughs> Merhaba oyun severler, ben Deniz Yukarıçukur. Bugün yine bomba etkisi yaratacak bir video ile sizlerleyim. Bugün de Vice City'nin yeni oyununu oynuyoruz. Aynı dün, yani bir önceki videoda yaptığımız gibi San Andreas'ta yapmıştık bir önceki videoda, ona da bakarsınız bu videoyu izledikten sonra. Bu sefer de Vice City'nin yeni oyununu oynuyoruz. Vice City'yi iki bin on yediye getiriyoruz. G T A dört, G T A beş altyapısıyla Vice City oynayacağız. E, biliyorsunuz iki bin iki yılında çıkan bir oyun Vice City ve onun fiziki motor yapısı, işte fizik motor oyun yapısı, işte arabaları çarptığımız zaman arabaların işte güzel çarpmaması, fiziki yapısı falan her şey değişecek. Şimdi Tommy'nin yürümesinden e, ateş ettiğimizde işte arabaların üzerinde mermi izi kalmasına, kan efektine, yüzmesine kadar her şey Vice City resmen G T A dört, G T A beş gibi olacak. Yani Vice City'nin yeni oyunu diyebiliriz gençler. Bu arada beni sosyal medyadan takip etmek istiyorsanız şu an ekranda görmüş olduğunuz DNZYKR kullanıcı adımı aratarak Instagram üzerinden beni ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde Facebook üzerinden Deniz Yukarıçukur yazarak beni ekleyebilirsiniz. Ve bizleri yeni izleyen genç kardeşlerimiz kanalımıza abone olmanızı bekliyorum. Abone olduktan sonra da orada bir bildirim var, zil işareti var. O zil işaretini de açıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Her gün saat on dokuz sıfır sıfırda, her akşam saat yedide video yüklüyoruz arkadaşlar. Şimdiden haberiniz olsun. Evet, gördüğünüz gibi G T A beş, G T A dört altyapısı grafikleriyle Vice City oynuyoruz. Bakın gölgeler, Tommy'nin yürümesi, koşması, zıplaması, tırmanabiliyor da aynı zamanda bakın. İşte Tommy Vercetti artık tırmanabiliyor. Mükemmel gerçekten. Yani ben inanamıyorum şu an bunu oynadığıma, hiç hayal bile edemezdim herhalde gençliğimde. Küçük gençliğimde diyorum ya, sanki çok yaşlıyım, yirmi beş yaşındayım. <laughs> Küçüklüğümde hayal bile edemezdim. Şu an hayalim gerçek oldu resmen. Bakın şimdi arabayla kendimi suya atacağım. Ondan sonra da yüzmeye çalışacağım. Bakın şimdi. Attım kendimi. Evet şu an. Evet, arabadan çıktım ve yüzüyorum. Bakın Tommy Vercetti yüzüyor gençler. Hem de çok güzel bir animasyonla yüzüyor. Tabii şu an ben, e, çok kötü yere <laughs> düştüm. Buradan bakın tırmanabilecek miyim? Evet, şurada Vice'deki gemi yine aynı. Bakın şimdi dövüş sistemini göstereyim size. Bakın nasıl dövüşeceğiz bak şimdi. Ah, vuramadım karıya. Sen gel. Ulan onu da vuramadım. Lan öl artık be. <laughs> Aa, küfür mü ediyorsun sen bana? Ağzına sıçtımın karısı. Gel buraya. Gel buraya. Dur şu zenci benimle dövüş etmeye çok istekli. Şunu döveyim. Efsane. <laughs> Oho, Tommy'nin attığı kafaya bakın. Manyak bir şey yaptı. İşte aynı G T A dörtteki, G T A beşteki gibi. Ne oldu lan? Kaçtın mı? Götüne vuracağım şimdi senin ha. <laughs> İterek öldürdüm en sonunda. En sonunda iterek... Aa, ölmedi hala. Lan öl. İnat ediyor arkadaş, ölmedi. Galiba şimdi öldü. Evet. <laughs> En sonunda öldürdüm. Ve öldürdüm. İyi bok yedim. Polis geldi şimdi. Kaç Tommy kaç. Tommy kaç. Polis geliyor benim hemen. Kaçmam lazım şuradan. Allah ulan. <laughs> Nasıl taklattım bakın. Polis yakalayacak ya. Kalk ayağa bir an önce. Tommy ne yaptın ya? Aha. Daha kötü yaptım valla. Bir an önce bin Tommy, ölme. Tommy sakın ölme be. Tam arabaya binerken öldüm. <laughs> Tam arabaya binerken öldüm gençler. Neyse. Hastaneden başladık. Şimdi bir tane araba alalım. Bakalım arabaların... Lan yavaş. Biliyorsunuz Vice'de çarptığı zaman falan böyle olmuyor. Yani Vice City aynı G T A beş gibi oldu. Takla atabiliyoruz. İşte çarptığımız zaman gerçekten arabanın sağa solu yamuluyor çarpma yerimize göre. Felaket zevkli. Ben şu an haritanın bu kısmında takılacağım. İlk kısmında. Bir de şu şeye girmek istiyorum, otele. Bak otele girelim bakalım. Bir önceki San Andreas videomuzdaki gibi kapılar böyle direkt açılıyor mu mesela elle, yoksa marker'a mı, yani sembolün içine mi girmemiz gerekiyor? Burada da ona bakacağım. Allah, arabadan uçtum şu an, <laughs> gördünüz. Bakın arabadan uçtum ve arabanın önü nasıl paramparça oldu. İşte yani Vice City böyle olmalı. Vice City bildiğiniz iki bin on yediye geldi. Vice City'nin yeni oyunu olsa böyle olur zaten. Hiçbir farkı yok. Vice City'nin yeni oyunu olsa emin olun böyle olacak. Ya aynı şehir. İşte G T A beş fizik yapısı eklenecek. Sonuçta böyle olacak. O yüzden Vice City'nin yeni oyun demek yanlış olmaz. Bakın nasıl eziliyor insanlar. Ya siz nasıl vurduysanız ona göre <laughs> takla, takla atıyorlar. Lan polise de ezecektim az da. Bak ya, adam polisin gözünün önünde şeyi ezdim. Adamı ezdim. Neyse şu otele girelim hemen. Senin ne işin var? Niye yalnız yürüyorsun teyze bu yollarda ya? Niye yalnız yürüyorsun? Evet gençler, otele geldik şimdi. Merak ediyorum bakalım otele, otelin girişi nasıl olacak? Pembe şeyin önünde dur diyor. Galiba ilk bir iki görevde var bu modun içerisinde. Bize şu an oteli gösterdi.
Bakın otelin önünde şey yok. Aa, o pembe işaretten yok. Sanırım direkt yürüyeceğiz. İşte bakın otelin içine direkt yürüyerek girdim. İşte bu ya. Vice City böyle olmalı. Vice City'nin yeni oyunu gerçekten mükemmel. İlerleyelim bakalım. Ne olacak? Görev, görev başlattı galiba. Aynen şu zaten şeyi biliyorsunuz. O introyu geçtim. Şimdi L işaretine git diyor bize. Lawyers'ın ofisine gideceğiz yani. Şu arabamızı alalım. Bakın <laughs> araba çalması çok güzel oldu. Camı kırdı. Bir daha kendimi arabadan atayım mı? Çok sağlam bir yere çarpacağım. Bak şu arabadan nasıl uçacağız bak. Şuradan gelen bir arabaya çarpayım. Aha geliyor. Hazır olun. Hazır olun uçmaya. Uçma.
Hey, thanks, moron.
Aha uçamadım. <laughs> Arabanın önünde aldı ama. Dur uçamadım. Şu sağlam bir yere geçirmem lazım. Tam bir ağaca bindirelim gençler. Ağaca bindirirsem kesin zıbarırız. Şu L işaretine şimdi gitmek istemiyorum. Ee, diğer video çekersem eğer diğer bölümde gideriz. Herhalde o görevin devamı olacak. Görevleri zaten biliyorsunuz eski Vice City'den. Ben size şu çarpma efektlerini falan biraz daha göstereyim. Yalnız silah bulamadım. Silahımız yok. Herhalde silahı bir yerden alıyoruzdur. Dur bakayım haritada var mı silah satan yer? Silah satan yer gözükmüyor. Belki de görevleri ilerletince bu versiyonda çıkıyordur. Tam bilmiyorum. Bakın şimdi nasıl, nasıl uçacağız bakın. Gidiyorum ağacı çarpmaya, bakın nasıl uçacağız. Hazır olun. Uçmaya hazır olun. <laughs> Felaket uçtum. Mükemmel. Bakın arabanın önüne bakın nasıl oldu. Yamuldu arabanın önü. Aynı G T A beşte gibi Vice City. Dur Tommy'nin tipine bakalım. Geliştirme var mı? Aynen bakın Tommy'nin tipi de daha detaylı. Daha high quality yani <clears throat> daha H D. Suya girdiğimizde falan kıyafetleri de ıslanıyor. Bir silah bulaydım iyiydi ya. Silah bulamadım. San Andreas'da arabaları falan taramıştık. Burada da bakmak istiyorum şeyi. Aa inşaat. İnşaat daha sağlam. <laughs> İnşaat şu an sağlam gözüküyor. Malikaneye gidebiliyor muyuz acaba ya? Oyunun diğer kesimlerine hatalar olabilir. Haritanın bundan sonraki ama bakacağım ya. Şu malikaneye de gidelim. Bakın adamı motordan <laughs> nasıl uçuyor. <coughs> <coughs> Lan gülmekten öksürük tuttu ya. Pardon gençler. <laughs> Evet. Tommy'nin malikanesine yeni Vice City'ye giriyoruz. Bakalım içine girebilecek miyiz? Çok merak ediyorum şu an. İçi yapıldı mı? Vallahi burasına kadar girdik. Herhalde burasına kadar girdiysek. Ama şu an görevi açık değil. Malikane açık olmayabilir. Bakacağım şimdi, anlayacağız. Dur bakalım. Biri <clears throat> bir kadın girdi oradan. Artık Tommy nasıl olsa tırmanabiliyor. Tırman şöyle yerlerden ha. Bakalım girebiliyor muyuz? Malikanemden içeri giremiyorum, lanet olsun. İçi yapılmış ama bakın içi gözüküyor. İçi var. İçi var ama niye giremiyorum? Herhalde görevleri ilerletmemiz gerekiyor girmemiz için bunda da. Aynen. Bence öyle. İçi var, niye giremedim ya? Uyuz oldum şu an. <laughs> Neyse, bir trainer falan yüklerim ben bu videodan sonra gireriz. Öyle düşünüyorum. Şurada bir spor arabamız vardı. Spor arabamızı alalım. Şehre geri dönelim. Galiba gece kulübü de açık değil şu an. Kır kır, bir şey olmaz Tommy, hadi. <laughs> Senin araban nasıl olsa. İleride zaten bu araba senin olacak, hadi. <clears throat> Bu arada gençler G T A beş videoları da bu hafta ağırlık vereceğim. G T A beş videoları da araba şu an sapıttı, evet. İn Tommy in. Tommy in haydi. Bakın oyundaki trafik de daha yoğun Vice City'ye göre. Ya daha güzel oldu vallahi. Tabii şöyle bir şey var. Sisteminiz kaldırıyorsa e zaten G T A beşi G T A dörde oynarsınız gibi ama işte Vice City yeni versiyonunu oynamak, hani Vice City iki bin on yedi olsaydı nasıl olurdu diye düşünenler için bu videoyu çektim. Gerçekten de mükemmel bir konsept oldu. Ben mükemmel olduğuna inanıyorum. Ben acayip beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir gençler. Oo, Allah ulan nasıl düşmedim lan?
I am really,
Vice City Rage. Bu versiyonun adı modun arkadaşlar Vice City Rage modu. Beta bir bu. Malibu açık mı? Yok, Malibu <laughs> Malibu Naşingen şu an. Malibu ş-, aa yo açık. Aa Malibu açık, vallahi açık ama insanlar yok. Gece kulübü açık ama şu an insanlar yok. Ee, daha <laughs> inşaatı tamamlanmamış, yeni devralınmış burası. O yüzden Malibu'da şu an hayat yok gençler. Şuradan.
I am really sorry.
Ha, bu arada bu Vice City'nin yeni versiyonda yapmamızı istediğiniz bir şey varsa yine yorumlara yazarsınız. Görmeyi merak ettiğiniz, Vice City'de yapıp da yapamayıp da burada yapmak istediğiniz bir şey varsa yazarsınız. Bakalım buradan çıkamadım, evet. Şurası tümsekte kalmış. <laughs> Yeni Vice City'de o yüzden çıkamadım.
Bakın yan görevler var. Haritada görebilirsiniz yarış işaretleri. Onlara da yapabiliyoruz yan görevleri. Ana görevinde galiba yanlış hatırlamıyorsam ilk üç, ilk iki üç bölümünü yapabiliyoruz. Şöyle arabamızı park edelim. Artık bu kadar <laughs> Vice City'yi talan ettiğimiz yeter. Mükemmel olmuş, diyecek söz yok. Hatta şöyle çarparak <laughs> duvarda kanım çıktı, efsane bir şey oldu. Manyak bir şey oldu ya. Evet gençler, modumuz bu şekilde. Gördüğünüz tüm detayıyla gerçekten mükemmel. Yani mükemmel ötesi, diyecek söz yok. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum gençler. Eğer ha, bizi yeni izlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da orada zil işareti var. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Dediğim gibi her akşam saat yedide videolarımız gelmeye devam edecek. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.